İnegöl'de on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'ne özel resmi tören düzenlendi. Atatürk anıtına çelenk sunulmasıyla başlayan programda muhtarlığın önemine vurgu yapıldı. Saat sıfır dokuzda Atatürk anıtında yapılan törene Kaymakam Eren Arslan, Belediye Başkanı Alper Taban, Muhtarlar Derneği Başkanı Oktay Garip, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı. Belediye Başkanı Alper Taban da törende yaptığı konuşmada muhtarlara teşekkür etti.
Muhtarlar Günü olarak özel bir günün olması çok anlamlı, çok kıymetli. Devletimizin bu anlamda vermiş olduğu önemi de aslında ortaya koymuş oluyor. Halkın seçmiş olduğu yereldeki önemli temsilciler muhtarlarımız ve özellikle yerel yönetimlerle işbirliği içerisinde çalışan, büyük bir özveriyle, disiplinle halkın istek ve taleplerini alarak ilgili noktalara paylaşan birimlerimiz, muhtarlıklarımız.
Kaymakam Eren Arslan ise muhtarlığın onurlu bir kurum olduğunu vurguladı.
Bir partiye mensubiyet olmadan o belde halkının, mahalle halkının, yaşayanların teveccüh gösterip seçtiği ve önder ve ilk müracaat edilen insan olarak kabul ettiği çok kıymetli bir müessese. Toplumumuzda, kültürümüzde hakikaten muhtarlık bir kere yapıldığı zaman bir rütbe gibi ömür boyu taşınan çok onurlu bir e, mas- makam, mevki.
Törenin ardından Belediye Başkanı Alper Taban, Kaymakam Eren Arslan ve muhtarları belediye binasında misafir etti.